Volga kıyısına kurulu bu sanayi şehri yalnızca bir ulaşım ve üretim merkezi değildi. İsmi, başkentte oturan liderin ismiydi. Bu bile şehri düşman gözünde bir ödülden çok daha fazlasına dönüştürüyordu. Alman planı netti, Sovyetlerin enerji kaynaklarını kesmek, ulaşım yollarını felce uğratmak ve doğuda belirleyici bir zafer kazanmaktı. Bu amaçla başlatılan harekatın adı Fall Blau'ydu. Haziran ayının sonunda başlayan saldırı dalgası hızla doğuya yayıldı. Alman ordusu bozkırı geçerken direniş minimaldi. Yüzlerce kilometrelik bir hat boyunca ilerleyen tanklar ve motorize birlikler kısa sürede Volga'nın batısına ulaştı. Stalingrad'ın alınması hem askeri hem de sembolik bir zafer olacaktı. Alman Üst Komutanlığı bu şehirde elde edilecek başarının Sovyet moralini çökerteceğini ve Batı kamuoyunda Doğu cephesindeki savaşa dair tüm dengeyi değiştirebileceğini düşünüyordu. Şehirde ise başka bir hazırlık vardı. Sıradan insanlar evlerini terk ediyor, işçiler tahliye edilmeden önce makinelerini doğuya taşıyor, geriye kalanlar ise toprağa kazılmış mevzilerde bekliyordu. Şehirde kalanlar için her sokak, her bodrum katı, her duvar arası yeni bir cepheydi. Çok geçmeden Volga kıyısındaki bu şehir, insanlık tarihinin en kanlı savaşlarından birine sahne olacaktı. Temmuz bin dokuz yüz kırk ikide Alman kuvvetleri Don Nehri'ni geçip doğuya doğru hızla ilerlerken Stalingrad için zaman daralıyordu. Güneye çekilen Sovyet birlikleri yorgun, dağınık ve moralsizdi. İstihbarat raporları düşman hedefinin artık açıkça Stalingrad olduğunu söylüyordu ve şehir henüz savunmaya hazır değildi. Bu kritik günlerde Moskova'dan bir emir geldi. yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk iki tarihli bu belge kısa ama tarihe geçecek kadar ağırdı. Üzerinde şu satırlar yazıyordu. Geriye tek bir adım yok. iki yüz yirmi yedi numaralı bu emir doğrudan Stalin'in imzasını taşıyordu. Bu emre göre cepheden izinsiz çekilen askerler artık düşman kadar tehlikeli görülüyordu. Her tümene, her alaya bir, bir adım geri atarsa hemen arkasına yerleştirilen engelleme birlikleri tarafından durdurulacaktı. Bu emirle birlikte